Herkese merhaba, ben İlkay Alçı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün zamanım yok diyenler için beş dakikada yapabileceğiniz harika egzersizler hazırladım size. Karın egzersizleri olacak. Özellikle alt karın, yan oblik kaslarınızı güçlendirecek, karın kaslarınızı bütün bir şekilde güçlendirip hareketlendirecek çok güzel bir seri olacak. Sizi sırt üstü matta bekliyorum. Hala abone olmadıysanız da abone olmayı, zil sesini de açmayı da ihmal etmeyin. Geldim sırt üstüne. Belimde herhangi bir boşluk yok. Karnımı içeriye doğru aldım. Ayaklarımı tek tek tabletop'a kaldırdım. Ellerimi başımın arkasına doğru aldım. Dirseklerimi açtım yana doğru. Evet, nefes aldım, nefes verdim. Nefes ver, yüksel. Evet, boynunu sıkıştırma. Hı hı. Ve en son noktada karnın sıkışsın iyice. Devam. Hı hı. Evet, dizlerini karnına doğru getirme. Harikasın. Son üç, iki ve bir. Ve burada kaldım. Bir bacağımı uzattım. Diğeri. Diğer bacağı uzat. Ayak parmak ucunu gör. İleriye doğru uzuyor. Bir balerin gibi. Devam. Uzattığın noktada böyle şöyle bir iki saniye kal ve geri çek. Devam. Boynu başı düşürme. Harika. Devam. Nasıl? Yanıyor değil mi? Çok güzel. Bunu istiyorum zaten. Yansın iyice ve gör sonra kendini. Harika. Son iki ve bir. Harikasın. Şöyle beline bir masaj yap. Oh, mis gibi. Çok güzel. Şimdi ellerini kalçanın altına doğru al. Avuç içlerin yerde olsun. Bacaklarını tek tek uzat. Aynen. Şimdi çok güzel alt karnını çalıştıracak çok güzel bir hareket geliyor. Balerin gibi uzat, in aşağıya bacaklarına ve gel. Haydi balerin gibi uzat ve gel. Benim kadar inmek zorunda değilsin. Belki burada kalıyorsun bugün. O da yeterli. Çok güzel. Gittikçe gittikçe yaptıkça yaptıkça ineceğini sen de göreceksin. Sadece senden ricam, bacağını yere doğru uzatırken belinde bir boşluk sakın sakın yaratma. Karın gücüyle iniyorsun aşağıya doğru. Belin değil. Belin ağrıyorsa orada bir yanlışlık var.
Elin yeterli gelmiyorsa belinin o kalçanın altına minik bir battaniye de ekleyebilirsin. Haydi devam. Nefesle beraber yap. Hadi son bir tanecik daha. Harika. Süper. Hadi çek dizleri kendine şöyle bir rahatlat. Ayak tabanların yerde olsun. Ellerin başının altında ve yükseldim tekrar. Kürek kemiklerimin üzerine yükseldim. Sol avuç içimin dışıyla yükseldim. Yüksel. Yüksel. Devam. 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 Son üç, iki ve bir. Buradayım. Hala yükseliyor başım. Bu sefer diğer el. Harika. Devam. Uza. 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 Nefesle. Nefes. Aksın. Evet, nasıl? Yan karın kası çok süper değil mi? Son iki. Ve yavaşça yattım. Çok güzel. Şimdi dizlerimi birleştirdim. Sola doğru düşürdüm. İstiyorsan sol elinle de dizlerinin üzerine al. Sağ elin başının boynunun arkasına doğru geçir ve devam. Yukarıya doğru kalktım. Evet. İyice o yan kasların, obliklerin burada güçleniyor ve dikkatin yan karın kaslarında olsun. Bunu yapmaktansa istiyorsan ellerini koyup bu şekilde de kalkabilirsin. Sana hangisi iyi geliyorsa onu yap ve o yan karın kasların artık güçlensin ve çalışsın. Hadi son iki tane daha. Ve burayı bitirdim. Döndüm şimdi dizlerimle beraber yan tarafa doğru. Elimi yerleştirdim başıma. Boynumu yormadan yan karın kasımın kuvvetiyle kalkıyorum yukarıya doğru. Evet. Harikasınız. Nefes. Nefes al ve ver. Çok güzel. Karın içeride. Çok güzel yanıyor. Ve güçleniyoruz. Son iki.
Evet, süper. Kalsın dizler burada. Sol avuç içini yere doğru koy. Bakışlar sol tarafta şöyle. Rahatlatalım bir. Diğer kolu uzat yan tarafa doğru. Dizleri al. Oh, mis gibi rahatlasın. Hmm. <laughs> Yavaş yavaş kalkabilirsin. <laughs> Nasıldı? Beğendin mi? Aslında çok küçücük bir dakikalarda yaptık ama nasıl efektif bir şekilde karın kaslarının güçlendiğini sen de fark ettin değil mi? Yorumlara yorum bırakmayı, başka videolarda istiyorsan onları da eklemeyi ihmal etme. Bu videomu da beğendiysen beğen butonuna basarsan çok sevinirim. Bu pratiği benimle yaptığın için çok çok teşekkür ederim. Kendini sev, hayatı yakala, hoşça kal.